Selam sevgili Kolay Ders izleyicileri. Bugünkü dersimizde Frame Tool yani çerçeve aracından bahsedeceğiz. Bakın burada sol bölümde araçlar bölümünde yukarıdan aşağı kaçıncı bir bakalım. Evet, şu kare aracı olarak da geçiyor. Çerçeve aracı bu şekilde çerçevelerimize fotoğraflarını uygun şekilde yerleştirmeye yarıyor. Bakın burada da bir örnek yapılmış. Alan belirleyip onu oraya yerleştiriyoruz. Biz de bunu yapacağız. 2019 ve sonrası Photoshop sürümleri için bu özellik var. Onun haricinde bu özellik olmasa da yine çerçeveyi yerleştirme yöntemleri var. Onlardan da bahsedeceğiz. Hemen ilk dersimize başlıyoruz. Burada arka plan kilidi var. Görselimizin arka plan kilidini kaldırıyoruz. Daha sonra bu aracımızı alıyoruz, tıklıyoruz. Bakın burada iki seçenek veriyor. Hani yuvarlak şeklinde olanlar için farklı, kare ya da dikdörtgen şeklinde olanlar için farklı. Bakın şuradan tutup eğer tam hizayı yapamazsanız, örneğin Ctrl Z ile işlemimi geri aldım. Tam hizalayamazsanız, örneğin şuradan başladınız, hiç problem değil. Klavyede Space tuşuna basıyorsunuz ve istediğiniz noktaya getiriyorsunuz. Daha sonra Space tuşundan elinizi çekiyorsunuz ve işleminize devam ediyorsunuz. Tam noktaları bulduğunuz zaman da bırakıyorsunuz. Şu anda o alan seçili. Biz buraya bir fotoğraf ekleyeceğiz. İstersek daha önceden buraya fotoğraf çağırmıştık. Buradan alıp götürebiliriz ya da dosya bölümünden burada gömülü öğe yerleştir bölümüne geliyoruz ve buradan fotoğrafı seçiyoruz. Örneğin bu fotoğrafımızı seçtik. Bakın buraya içerisine tam olarak yerleşmiş oldu. Tekrar buradan herhangi bir yere tıkladığımız zaman görüyorsunuz. Eğer burada hatalar yaptığımızı düşünüyorsanız mesela burada fotoğrafın üzerine gelip tıklayıp bunu biraz daha aşağı indirebilirsiniz bir miktar daha. Böylelikle o bölümde kapanmış oldu. Orantılı olarak kendisi yerleştiriyor. Daha sonra müdahale edebiliyorsunuz bunlara. Mesela çerçevenin boyutunu arttırabiliyorsunuz. Bunun için burada çerçeve layer'ının üzerine gelip buradan çerçevenin layer'ını da arttırabilirsiniz. Örneğin bu şekilde yapabilirsiniz. Buradan çerçevenin boyutunu arttırabiliyorsunuz bu şekilde. Böyle yerleştirebilirsiniz. Buradan da fotoğrafın boyutunu arttırabilirsiniz. Ctrl Z ile işlemimi geri alıyorum. Gösterme amaçlı gösterdim. Evet, bu şekilde tekrar eski haline yerine getirelim. Buradan da fotoğrafı büyütebiliyorsunuz. Mesela Ctrl T seçeneğiyle beraber bunu buradan ortadan tutup orantılı olarak büyütebiliriz. Bir miktar daha fotoğrafımız büyümüş olur bu şekilde. Şöyle biraz daha şu şekilde yapabiliriz fotoğrafı. Dilediğiniz gibi bunlara müdahale etme şansınız var. Burada da bakın çerçeve var. Yuvarlak bir çerçeve var. İçerisinde dış kısmında farklı bir manzara fotoğrafı var. Biz bu manzara fotoğrafını örneğin değiştirmek istiyoruz. Burada nasıl yapacağız? Bunda diğer tekniği kullanalım isterseniz. Buraya geliyoruz. Şuradan alıyoruz. İlk önce alt tuşuna basarsak bir ortalama yapar. Orta bölümden hizalamaya başlar. Shift tuşuna basarsak da böyle orantılı bir şekilde gelir. Bakın.
Şimdilik böyle yapacağım. Evet. Gayet güzel bir şekilde oldu. Ufak tefek hatalar var. Onları bir düzeltmeye çalışalım. Şöyle şuradan gelelim. Şu kısmı biraz ufaltalım. Şu kısmı çok az ufaltalım. Yani büyük bir oranda işlemimiz tamam gibi. Klavyede ok tuşlarıyla beraber ufak bir ayarlama daha yapıyorum. Evet, bu şekilde yeterli olur. Gördüğünüz üzere. Şimdi herhangi bir fotoğrafı buraya çağırırsak, örneğin burada bir fotoğrafımız var. Bunu tutup buradan normal katmana dönüştür diyoruz ve görselin üzerine bırakıyoruz. Direkt görüyorsunuz o alan içerisine onu yerleştirdi. Şu altlarda problemlerimiz var. Onu nasıl yapacağız? Tekrar buraya geliyoruz. Buradan boyutu biraz, çerçevenin boyutunu biraz büyütüyoruz. Evet, çerçevenin boyutunu biraz daha büyüttük. Şu fotoğrafımıza gelip Ctrl T deyip bunu da biraz aşağı doğru kaydıralım. Evet, bu şekilde yapabiliriz. Biraz daha ortalayalım görselimizi. Bu şekilde bırakıyorum. Gördüğünüz üzere bu şekilde oldu. Şu kenarlarda yine problemlerimiz var. Çerçeveyi biraz büyüterek bu sorundan kurtarabiliriz diye düşünüyorum. Çerçeveyi biraz büyüttüm. Aynen. Çerçeveyi büyütünce bu sorundan kurtarmış olduk. Böylelikle. Şuradan da çok az büyütelim mi? Biraz daha büyütelim buradan. Evet. Bu yeterli olur. Gördüğünüz üzere bu şekilde oldu görselimiz. Eğer bu araç sizde yoksa bunu nasıl gerçekleştirebilirsiniz? Bir de ondan bahsedelim. Bakın burada dikdörtgen aracımız var burada. Bu şekilde gelip seçimimizi yapıyoruz ve bu şekilde seçimimizi yaptık. Şekil oluyor. Şekil olarak geliyor bakın katmanlara. Üstte şekil olarak geldi. Fotoğrafımızı alacağız şimdi. Fotoğrafımızı alıyoruz. İçerisine bunu üstüne doğru koyuyoruz. Yerleştiriyoruz. Şu orta bölümden bir miktar küçültme yapıyorum. Bu kadar yeterlidir. Fotoğrafın üstte olduğundan emin olun. Altta da dikdörtgen işaretimiz, şekil işaretimiz burada görünüyor. Fotoğrafın üzerindeyken klavyede alt tuşuna basıyorum ve şu arada bakın mouse'umu aşağı doğru indirirken bu şekilde bir görünüş oluyor. Bu şekilde basarsanız o belirlediğiniz alanın içerisine fotoğraf yerleşmiş oluyor. Yani burada hazır olan ayarı biz çizerek, şekil çizerek ve clipping mask yaparak hallettik.
Başka türlü yapma yöntemi de var. Sağ tıklayıp buradan kırpma maskesi oluştur dediğiniz zaman da aynı şekilde işlem hallolacaktır. Bu yöntemle de bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi yuvarlak bir çerçevenin içerisine bir fotoğraf yerleştirmeyi göstereceğim size. Bakın fotoğrafımızı buraya koyduk. Bu şekilde büyütüyoruz. Bu yöntem de basit bir yöntemdir. Bunu bu şekilde alıyoruz. Bu şekilde görseli yerleştirmiş oluyoruz. Bu kenar bölümleri de sildiğimiz zaman çerçevenin içerisine buraya bir maske ilave edip fırçamızı alıp klavyede X tuşuna basıp burası siyah oluyor. Hızlıca bu bölümü bu şekilde sildiğimiz zaman da sertliği %100 yapalım. Boyutumuzu biraz küçültelim. Ve bu bölümleri bu şekilde sildiğimiz zaman bu fotoğrafımız buraya yerleşmiş oluyor. Bu da başka bir yöntemdir. Klasik yöntemdir. Bunu zaten çoğumuz biliyoruz. Örneğin burada bir görselimiz var. Peki bu yan duruyor. Biz bunu nasıl yerleştireceğiz derseniz bakın buradan bu işlemi yapamıyoruz. Bu yerleştirme işlemini yapamıyoruz. Bunu nasıl yapacağız derseniz burada seçim araçlarından yararlanarak bu işlemi yapacağız. Bakın burada hızlı seçim aracı var. Bu şekilde seçimimizi yapıyoruz. Buralar düzgün gelmiş. Klavyede alt tuşuna basıp şuraları temizliyorum. Buralar da düzgün gelmiş. Şimdi yapacağımız işlem, yeni bir layer açıyoruz. Fırçamızı alıyoruz. Bu bölümü boyuyoruz. Bakın bu şekilde boyadık. Ctrl D diyorum. Çıkış yapıyorum. Ctrl Z. Her tarafı boyadık. Ctrl D diyorum. Fotoğrafımızı aldık. Buraya koyduk. Ctrl T dedim. Şu şekilde yerleştirmesini yapıyorum. Klavyede alt tuşuna basıyorum ve bu şekilde bakın yerleştirmesini yaptım. Bu da bir tekniktir. Yani yan duran fotoğraflarınız için bu tekniği de kullanabilirsiniz. Boş layer açıp üzerine bu şekilde kenar bölgelerden çizdik. Tabi ufak tefek hatalarımız oldu ama siz daha detaylı çalışırsanız daha az sorun yaşarsınız burada. Yan duran bir fotoğrafta nasıl yapacağımızı gösterdim. Şu objektifin içine mesela bir fotoğraf yerleştireceğiz. Hemen onu da yapalım. Hangi aracımızı kullanıyorduk? Bu aracımızı kullanıyorduk. Alt tuşuna basıyorduk. Bir ortadan başlıyordu. Bakın geliyoruz. Bu şekilde bırakıyoruz.
Boyutumuzu buradan ayarlayabiliriz. Yani şuradan bir miktar kısabiliriz. Şuradan bir miktar açabiliriz yine isteğe bağlı olarak. Şu şekilde uygun gibi gözüküyor bana. Gayet uygun gözüktü. Şimdi ben bir fotoğraf getireceğim. Buradan bir fotoğraf getirdim. İçine attım. Direkt içine yerleşti gördüğünüz üzere. Bu şekilde oldu. Buraya da bir tane yerleştirelim. Hemen aynı aracımızı arayacağız yine. Buraya geliyoruz. Aynı aracımızı alıyoruz. Alt tuşuna basıyorum. Orta bölüme doğru geldiğim zaman. Sonra Shift'e basıyorum. Orantılı olarak. Daha sonra Space tuşuna basıyorum. Şu anda 3. tuşuma da bastım. Evet, bu alanımı böyle bu şekilde belirledim. Biraz daha kısabilirim belki. Yani şöyle yapabilirim hafiften. Şuradan da biraz kısabilirim. Buradan da biraz daha kısalım. Şimdi fotoğrafımızı getirelim. Fotoğrafımızı geldik, getirdik, içine attık ve bu şekilde görünüyor. Mankenimiz de buraya gelsin. Evet, bu şekilde bırakıyoruz ve tamam diyoruz. Bugün kare aracından bahsettik. Çerçevelere fotoğraf yerleştirmekten bahsettik. Aklınıza takılan sorular olursa açıklamalar kısmına yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup desteklerseniz sevinirim. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.